Miele, Lokanta'dan Eve programını sunar.
Sabah çocuklarla yelkene gideceğiz. Kalınmış marinadan. Kış günde fark etmiyor. Sıkı giyindiğin sürece sağlam bir çorba, iyi bir sandviç harika olur. Genelde Akdeniz ülkesi ya Türkiye. Hiç fark etmiyor. Genelde acayip yelken biliyorsun. Her yer, üç tarafı deniz. Süper. Şeyle başlayacağım şimdi. Teknede bayağı üşüyeceğiz. Bir tane çorba, patates ve pırasa. Ondan sonra da bir sandviç. Antrikotlu bir sandviç yapacağım. Bugün 5-6 kişi, aşağı yukarı 5-6 kişi. Onun için 3 patates yetmeli. Bir tane de soğan alayım.
Mehmet, sen genelde hep taze patates kullanırsın. Bu sefer niye eski patates kullanıyorsun?
Doğru, haklısın. Genelde taze patates kullanmayı tercih ediyorum. Aslında tadını daha çok seviyorum. Biraz da işte içindeki kabuğundan dolayı ama çorba yaptığın zaman zaten soyacağım bunları. Soyduğun zaman zaten kabuğunun bir tadı kalmıyor. Bir de içinde nişastası çok yoğun. Eski patatesin nişastası daha fazla oluyor. Çorbayı daha tatlı bağlıyor yani. <laughs> Oldu bu. Bir de pırasaları ayıklayayım. Şekli şemali o kadar önemli değil. Yani yamru yumru kesebilirsin aslında. Pırasa ve patates çorbası diyorum ama yani neredeyse pırasa kadar soğan da var içinde. O zaten aynı aileden. Bittikten sonra da tencereye alayım buraya. Parçada tereyağı içine az bir şey fazla gelse de bir zarar yok. Sadece ekstra lezzet verir. Soğanların hepsini önce soğanları atıyorum. Pırasaları da içine atıyorum da onlarla birlikte devam edecek o. Yani hafif hafif kısık ateşte devam ediyor bunlar. Eti de şimdiden pişirebilirim. Daha önceden söylüyordum ya, bir bonfile de olabilir bu. Hangi bir et? Kalmış bir et de olabilir. Bende antrikot vardı. Harika gider. Biraz da az bir şey zeytinyağı, az bir şey karabiber ve tuz. Kekik. Bu ızgara da labataş ızgarası. Yeteri kadar ısındı. Bütün olarak pişireceğim ben bunu.
Peki sandviçi sıcak yapıyorsun. Çantaya atıp götüreceksin. Soğuyunca bir şey olmayacak mı tadına?
Yok yok, buna yani sıcak da olur, soğuk da olur fark etmez. Sebzeleri de şimdi ızgarada pişireceğim. Onlar da soğuk sıcak fark etmez. Et ızgaradayken zaten tavuk suyuna vakit geldi. Bu oldu. Biraz tavuk suyu koyayım içine. Ondan sonra da patatesler.
Etin sadece zaten dışını pişiriyorum. İçi tamamen çiğ kalıyor. Yumuşak bir et olduğu için, yani iyi dinlenmiş bir et. Onun için sadece dışını pişirip neredeyse carpaccio gibi ince ince doğrayacağım zaten elle.
Peki iyi dinlenmiş ne demek? Çok çabuk pişiriyorsun. Nasıl sağlıyorsun o kadar yumuşak olmasını?
Yani eti dinlendiriyorsun, bekliyorsun. Kestikten sonra, yani bir hayvanı kestikten sonra kas katı. Onu belli bir gün bekletmen lazım. Genelde danada 30 gün bekletiyorsun. Mesela av hayvanı 40 gün. Burada bir sürekli şey konuşuluyor işte, hormonlu gıda yok, işte organik gıda vesaire. Neredeyse en kolay hormonlu olup olmadığını anlaşılan sebzelerden bir tanesi biberlerde. Şu ucunda bir çıkıntı oluyor tam altında. Böyle bir zaten baktığın zaman bir çocuğa bir biber çiz desen belli bir şey çizecek. Ondan farklı bir formu varsa zaten içinde bir korku, alma onu. Süper. Lava taşı ızgarası. İçinde böyle volkanik taşlar var. Onlar ısınıyor. Neredeyse tam yani sanki odun ateşinde pişiyormuş gibi ya da kömür ateşinde pişiyormuş gibi. Bir de 3-5 tane kabak alayım. Şu sebzeleri de buraya yerleştirip ondan sonra üstüne biraz zeytinyağı ve gene ete yaptığım gibi tuz biber. Et de pişti. Onu da şu kenara koyayım. Böyle bir eti pişirdiğin zaman özellikle daha büyük bir parça ise belli bir süre dinlenmesinde yarar var. Yani zaten şu an hemen yiyecek olsak bile kendine gelsin, suyunu toplasın. Sebzenin yanına şu soğanı da keseyim. Sonra sebzeleri de şuraya koyayım. Bunun en kolay yolu bu tepsiyi bir tarafa koyup sırayla bunları dizmeye başlamak. Devam etsin. Ben de bu arada sosun yapmaya başlayayım. 2 tane yumurta sarısı koyuyorum. Sos derken aioli. Biraz tuz atacağım içine. Az bir şey de biber. Mayonez yaparken veya aioli yaparken en ince, yani çok az yağ koyarak, yani neredeyse damlata damla, bir damla, iki damla, üç damla ile başlayıp ondan sonra çoğaltabilirsin. Baştan çok fazla koyarsan sonunda sos keser ve yani geri dönüşü yok onun genelde yani. Şunlar kalsın. Bir iki dakikası daha var onların. Bu arada ben eti dilimleyeyim. Yeteri kadar dinlendi. Şunu böyle ince ince dilimler haline keseceğim bunu. Böyle içi süper, tam istediğim gibi böyle pes pembe, sulu sulu. Aioli'nin içine bir de fesleğen koyacağım. Birkaç yaprak.
Fesleğeni de aioli'nin içine koyayım. Zaten yumurta sarısı, limon suyu. Şimdi sandviçleri böyle ortadan ikiye. Benimkiler bugün ne var? Zeytinli. Zeytinli sade hiç fark etmez. Yani ne istiyorsan onu kullanabilirsin ama artık acayip güzel ekmek yapmaya başladılar. Taş fırında mesela, bu da taş fırında görüyorsun altında. Şimdi bunun bu aioli hepsinin altına, alt kısmına sürüyorum. Hepsini sürdükten sonra şunu bir kenara koyayım. Üstüne de sebzeleri. Ondan sonra ete geldi sıra. Ondan sonra biberlere devam. Bir sarı bir kırmızı her birine. Ondan sonra da tepesine soğan ve biraz da tepesine her zaman bir yeşillik. Yani roka olabilir, başka bir şey olabilir. Bu ne istersen o olabilir. Hem de zaten çorbanın altını kapatmıştım. Hazır o bir blenderdan geçirip bir süzdürüp sonra hemen termoslara dolduracağım. Zannediyorum tamam, bunun içine biraz krema koyacağım.
She's got powers, magnetic devours you of everything you got. She's a golden retriever, retrieves your oldest coin, leads you blindly down every dark alley, and there she'll
<laughs>
Hatırlıyorum. Said the puppy when I met him at the zebra cross. You need protection from every direction and she'll let you anyhow. She's a golden retriever.
Jean-François! Buralar yaptım ben. Ha, Boston'a sen ne zaman geldin? Çorba içelim. Tamam. Arada ben geldim.
Çok güzel yani. Çorba.
Süper bir gündü. Çok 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 güzeldi. Yani nasıl güneş pırıl pırıl, hafif soğuktu. Kazaklar böyle çorbalar içtik. Ya çocuklar geliyor şimdi. Onlara böyle kocaman bir tane şey, bir et, bir tane sarımsaklı patates püresi, minik minik bir çikolatalı bir sufle. Ondan sonra önemli olan böyle kocaman bir et yapmak. Önce pürenin malzemesini toparlayayım. Şimdi taze patates kullanacağım bu sefer. Yani kabukları kullanacağım. Acayip lezzetli oluyor. Bir de sarımsak birkaç baş.
Zaten sarımsak hazırlamanın en kolay yöntemlerinden bir tanesi. Fırınlamak. Yani fırınladığı zaman zaten yani piştiği zaman fırında bütün o bazen bir acımsı bir tadı olur ya sarımsağın. Onu tamamen yok ediyorsun. Tek yapman gereken böyle tepelerini kesmek. Yani altındaki tüyleri bile kesmene gerek yok. Biraz zeytinyağı ve tuz koysan yeter. Böyle bir çömlek gibi bir şey varsa daha da güzelleşir. Kapağını kapatıp ondan sonra fırına atacağım. O da yani biraz uzun süren bir şey. Bu yaklaşık 40-45 dakika aslında. Yani tam böyle istediğimiz o yani karamelize olması için hafif yansın üstü, onu istiyoruz. Tamam, o zaten ötmeye başlar iş bittiği zaman. Burada diğer yemekleri hazırlayayım. Yani patatesi pişirmeye başlayayım ben önce. Onu da aynı buharda pişireceğim. Bunu koyup bunu da 45 dakikaya programlayacağım. Şey yapacağım bir tane bugün, brasato veyahut da işte braising denebilir. Böyle ağır ağır pişen, genelde yani daha sinirli bir et diyeyim veyahut da yağlı bir et. Bir soğanlı sarımsak eksik. Kerevizini koydum, havuç, kekik ve biberiye. Bir de soğan sarımsak. Kerevizleri böyle kaba kaba kestikten sonra havuçları da aynı şekilde. Aslında soğanı da aynı şekilde hepsini. Bunu yani kereviz kökü de kullanılabilir, kereviz sapı da kullanılabilir, fark etmez. Aslında bu yemek geneliyle çok ucuz. Çünkü hayvanın pahalı bir parçasını kullanmıyoruz, bir kısmını kullanmıyoruz. Yani omuz veyahut da kürek kemiği veyahut da genel olarak kol çok kullanılan bir parça olmadığı için fazla da et yok üstünde aslında. Ve de çok sinirli bir et. Onun için böyle hani tencere yemeklerine daha uygun bir yemek. En pahalı şey malzeme şarap olacak. Çünkü şarabın hakikaten çok iyi olması lazım. Şarabı da çektirmek lazım. Yani çok bir şişe şarap kullanacağım aşağı yukarı. Belli bir süre orta bir ateşte çektireceğim. Aşağı yukarı yarı yarıya kadar çektirmem lazım. Sarımsaklara devam edeceğim. İşte 3 baş veyahut da bir avuç dolusu fark etmez. Sıra ete geldi. Onu bir hazırlayayım da çünkü iple toparlayacağım onu. Şurada bir yerde. Heh.
Niye eti bağlıyorsun Mehmet?
Ya omuzda olduğu için yani birçok şey, tam kürek kemiği, birçok kas birleşiyor orada. Onlar da darmadağın oluyor. Bir sürü değişik et parçası olduğu için ya da kas parçası olduğu için onları bir arada tutabilmek için iple toparlıyorum. Bir de biraz içine böyle tatlandırıcı şeyler koyabiliyorsun. Sarımsak vesaire gibi, istiyorsan taze ot da kullanabilirsin. Etin hazırlığına başlayacağım şimdi. Bir döküm fırın kabı kullanıyorum da herhangi bir yani tencere veyahut da başka bir fırın kabı kullanabilirsin. Bunun bir plastik kapağı var, onu çıkarayım ki yanmasın fırında. İçine zeytinyağı doldurup biraz ısıttıktan sonra etin Dışını kavuracağım ama çok da değil. Yine sebzede yaptığım gibi, sabah yaptığım pırasa çorbasındaki gibi çok yakmayacağım. Yaktığın zaman bütün şeyin tadını bozar. Bütün yemeğin tadını bozar. Fazla kızarırsa.
Özel kullandığın bir yağ var mı?
Ya zeytinyağı, yani lokantada kullandığımız zeytinyağı. Bu Kapıdağ Yarımadası'nda, işte Erdek civarında bir arkadaşımızın bahçesinde onun topladığı zeytinlerden yaptığım bir zeytinyağı. Bu arada bu otları da hazırlayayım da biberiye kekik kullanacağım. Dediğim gibi fazla pişmeyecek. Sadece dışı hafif kızaracak. Bu yeter. Ondan sonra bütün sebze, ot ne varsa hepsi içine giriyor. Bunlar da aynı şekilde fazla fazla pişirmemek lazım. Zaten fırına girecek. 2 saat pişecek. Bu kadar yetiyor zaten. Bunun üstüne eti atacağım. Aynı tencerenin içine. Ondan sonra olduğu gibi bütün şarabı zaten yarı yarıya kadar çekti. Bir şiş şarap yarısına kadar çekti. Onu da şeyin üstüne döküyorum. Etin üstüne döküyorum direkt. Onu döktükten sonra biraz da et suyu. Yoğun bir et suyu kullanmakta her zaman yarar var. Birkaç kepçe de ondan, o kadar önemli değil. Yani et haşlamayacağımız için eti belli miktar sadece sululuk versin diye. Şarap ve et suyunu koyduktan sonra biraz içine balsamik sirke, biraz da şeker. O da tatlı bir yemek olsun diye değil. Sadece tadını öne çıkaran bir unsur. Aynı tuz gibi. Birkaç tane defne yaprağı. Biraz da karabiber koydum mu? Sonra fırına atacağım aşağı yukarı işte. Önce biraz yüksek ateşte aşağı yukarı 200 derecede. Ondan sonra kısıp 160 derecede devam edeceğim. Ondan sonra bunu fırına koyacağım. Bu arada et fırındayken havuçları da hazırlıyorum. Böyle ince ince dilimlediğim havuçları da biraz tereyağı, şeker ve suyla yağlı kağıtla çok kısık ateşte açık bir tavada 20 dakika falan piştiği zaman o da püreyle birlikte keyifli bir yemek olacak. Tatlı için bir sufle yapacağım. Espresso çikolatalı bir sufle. Lokantada açtığımız günden beri yaptığımız bir tatlı ve hakikaten çok kolay bir tatlı. Genelde sufle çok zor zannediliyor ya. Halbuki belki de yani ön hazırlığı, özellikle ön hazırlığı çok en kolay tatlardan bir tanesi. Az malzeme, çok hızlı bir hazırlama. Sadece yumurta, çikolata, bir de espresso yapacağım. Bu kadarcık yeter. Aşağı yukarı 2 yemek kaşığı. Suflenin bütün hikayesi ve hatta en önemli konulardan bir tanesi yumurta, yani yumurta beyazını, yumurta akını çırpmak. 4 beyaz, 3 sarı kullanacağım.
Bunu direkt içine katıp kenarda bekleteceğim. Aslında çikolatayı eriteceğim ama çikolatayı benmaride eritebilirsin. Benmaride işte klasik işte sıcak suyun üstüne bir kap koyup yavaş yavaş eritebilirsin. Veyahut da biraz daha teknolojiye uymak istiyorsan mikrodalgayı da kullanabilirsin. Yaklaşık 150 gram çikolata kullanacağım. 150 gram çikolata, bunu biraz daha ufaltacağım. Daha kolay erimesi için. Ondan sonra da şu kabın içine koyup streçli filmle kapatacağım bunu. Genelde mikrodalgaya koyduğun zaman bir şeyi bir plastikle örtmekte veyahut da işte bazen kendi kapağı oluyor. İşte plastik bir kapak oluyor mikrodalga filmi için. O da yoksa böyle bir streç filmle kapatmakta yarar var. Şimdi mikrodalganın içine koyacağım bunu. En önemli şey demin söylemiştim, yumurta aklarını iyi çırpmak. Ve önce yavaş başlayıp ondan sonra hızlandıracağım onu ve tam kar beyazı olacak ve yapışması lazım buna. Gördüğün gibi acayip sert oldu bu. Şimdi bayağı böyle sert sert parça gibi. Bütün suflenin bütün hikayesi burada zaten. Yani yeteri kadar bunu çırpmazsan veya da fazla çırparsan sufle tutmaz. Bu arada şeyler hazırlayacağım. Espresso kaplarını. Bunların içine elle soğuk tereyağı süreceğim. Ama tamamen suflenin yapışmaması için ve rahat çıkabilmesi için. Belli miktar toz şeker içine. Bazen unla da yapabiliyorsun bunu. O da sorun değil. Ve çevire çevire bir sonrakine, buradan da çevire çevire ki zaten bu tereyağı yapıştığı için her yerine geliyor. Bu arada şeyi alayım mikrodalgadan. Çikolatayı alayım. Evet. Görüyorsun yani bayağı bir keyifli erimiş bu. İçine bir espressoyu koyuyorum. Dediğim gibi bir espresso, kısa bir espresso ve da 2 yemek kaşığı. Ondan sonra zaten yumurta sarılarını ve tek tek koymak lazım. Hepsini bir kere değil de yedire yedire. Ve biraz yani bir yemeğin sonuna kadar zaten duracak o. Yemeğin ortasında ve da sonuna doğru attık mı fırına. Süper bir tatlı. Patatesler hazır herhalde. Ezip ezip kabuk kabuk ne varsa ondan sonra şimdi sarımsaklar koyacağım bunun içine. Biraz da krema koyuyorum. Süt yerine krema kullanıyorum. Çok daha yoğun bir tat veriyor. Bir de tereyağı. Okey, bu da tamam. Bunu bir kenara koyayım. Yemek hazır.
Gel.
Ha, ne haber?
Galiba şunu şöyle yapıp o sonra.
Yemeği bitirelim.
Hadi oğlum biz.
Sen ne yaptın?
<laughs> Etin kendi sosu.
Getir dedik makarnayı. Seafood
Gel pazar buradayız sana söyleyeyim. Sabahtan beri uğraştığın için herhalde değil mi?
Hafta Brokoli.
Kampta neler yapılır ya?
Brokoli yapalım.
Şöyle.
Hafta Parmentier
Ha?
İstanbul'un değişik lezzetleri var.
Miele, Lokanta'dan Eve programını sundu.